Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, İlçe Belediye Başkanlarım, Emniyet Müdürüm, Ticaret Odası Başkanım, ANFAŞ Başkanım, Ticaret Borsası Başkanım, değerli İletişim Başkanlığı Müdürüm, Basın İlan Kurumu Müdürüm ve kıymetli meslektaşlarım. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Bugün bayram değil, dayanışma ve emek günü. 4 Ocak 1961 yılında 212 sayılı Basın İş Kanunu'nun resmi gazetede yürürlüğe girdikten sonra 9 tane patron bu yasaya karşı çıkıyor. Gazeteciler emeğini, fikrini, gönlünü, ruhunu birleştirerek Basın adlı gazeteyi çıkarıyorlar. 3 gün boyunca gazete devam ediyor. 10 Ocak 1961 yılında Çalışan Gazeteciler Bayramı olarak kutlanmaya başlanıyor. Ta ki 1971 ihtilaline kadar. İhtilalde gazetecilerin hakları, bazı hakları geri alınıyor. 1971 yılından bugüne kadar da 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü olarak kutlanıyor. Bugüne baktığımızda 13 Ocak'ta Basın İlan Kurumu Genel Kurulu'nda taslak görüşülecek ve netlik kazanacak. Bugün Antalya'da bir internet haber sitesinin Basın İlan Kurumu'ndan pay alabilmesi için, ilan alabilmesi için 24 ay beklemesi gerekiyor. 8 tane kadrolu gazeteciyi çalıştırması gerekiyor. Bu şartlarda düşündüğümüzde, Antalya'yı baz aldığımızda bunun ilerleyen zamanlarda olanaksız olduğunu görüyoruz. Anadolu basını gerçekten ciddi bir sıkıntıya girebilir. O yüzden biz umuyoruz 13 Ocak'ta Basın İlan Kurumu Genel Kurulu'nda bu taslağın Anadolu gazetecilerinin isteği doğrultusunda çıkmasını umut ediyoruz. Bugün yerel gazetelere baktığımız zaman mürekkep, kağıt, dağıtım maliyetleri had safhada. Asgari ücreti işveren gerçekten zor ödüyor. Ciddi sıkıntı içerisinde meslektaşlarımız. Yine radyo televizyonlara baktığımızda uydu, dolar üzerinden uydu fiyatları var.
Gelirler gideri maalesef karşılayamıyor. Dergi sektörü de yine aynı şekilde. Dolayısıyla biz 2003 yılında mesleği zorlaştırmadan gazetecilerin nefes alabileceği bir şekilde görevlerini devam etmesini umuyoruz. Ve bunun için Antalya Gazeteciler Cemiyeti, Akdeniz Gazeteciler Federasyonu, Türkiye Gazeteciler Konfederasyonu olarak var gücümüzle mesleğin sorunlarının çözümü noktasında mücadele ediyoruz. Değerli dostlar, umudumuzu kaybetmiyoruz. 2003 yılında biz 10 Ocakları, 24 Temmuz basında sansürün kaldırılış yıl dönümünü artık gün olarak değil, bayramlar olarak kutlamak istiyoruz. Ve bugün burada Gazipaşa'dan Kaş'a kadar ilçelerden de meslektaşlarımız var. Teşrif eden, cemiyetimize gelen tüm meslektaşlarımıza, protokolümüze en derin saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Umulur ve dilenir ki inşallah bu saymış olduğunuz sorunlar bir an önce giderilir. Bunları dile getirdiğiniz için de bu mesleğe hizmet etmiş bir meslektaşınız olarak size ayrıca çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Efendim, bir gazeteci dostu yöneticimiz eskiden beri yıllardır gazetecilerin yanında olan, bizimle birlikte bir kardeş, bir abi gibi çalışan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek Beyefendi'yi konuşmalarını yapmak üzere mikrofona davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Evet, Gürsel abi. Gürsel abimize teşekkür ediyorum. Sayın Valim, sevgili Demre Kumluca Belediye Başkanlarım, Emniyet Müdürüm, Oda Dernek Başkanlarım, Borsa Başkanım, kıymetli duayen gazeteciler, kıymetli müdürlerim, hepinizi şahsım ve Antalya'mız adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Böylesi anlamlı gününüzde Antalya gazetecilerin mekanında olmanın da büyük mutluluğu, gururu ve heyecanıyla hepinizi bir kez daha sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Çalışan gazetecilerimizin gününü kutluyorum. Tabii ki 17 Şubat'ta 29 yılıma gireceğim başkanlıkta, siyasette. Uzun önce bir yol hep birlikte yürüdük. Konyaaltımızda dört köyden başladığımızda köprümüzü istiyoruz, Devletin lisesi yok, lisemizi istiyoruz kampanyalarıyla televizyonda çok program yaptığımız ablamızı da gördüm. Hepsini, Ayfer abla da bu aralardaydı. Hepinizi gördüm. Çok da mutlu oldum. Ha buradayım diyor Ayfer abla da. Şimdi tabii ki gazeteci dostlarımızın az önce İdris kardeşimizin de söylediği gibi sorunları var. İnşallah bu sorunlar da önümüzdeki günlerde, bu yıl özellikle Cumhuriyetimizin 100. yılında daha mutlu, daha huzurlu ve daha aydın, özgürce yaşayacağımız, gazetecilerin hapse atılmadığı güzel günlerde inşallah buluşuruz. Ben göreve geldiğim gün itibariyle gerek 5 yıllık Anavatan Partisi Siyasi Parti Başkanlığımda yoldaşlık, arkadaşlık yapan gazeteci arkadaşlarımıza ve yeni aramızda olan gazeteci arkadaşlarımıza hep teşekkür borçluyum. Çünkü hani ben bilirim yok, siz bilirsiniz, Antalyalı bilir, hemşehrilerim bilir. Biz doğru olanları yapmaya, başta Sayın Valimiz olmak üzere Antalya Hazırı'nı protokol olarak tüm oda, borsa, herkes, bütün başkanlarımızla, yöneticilerimizle beraber hani Atatürk'ün hiç şüphesiz ki dünyanın en güzel yeri Antalya dediği gibi biz Antalya'mızda siyaset üstü davranarak bütün çalışmalarımızı Antalya'mızda sergilemekteyiz. Ve bugün, dün öyleydi, bugün de böyle, yarın da böyle olacak. İnşallah Allah bu birlikteliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Ben bu vesileyle İdris Başkanıma, kıymetli yönetimine, burada bulunan herkese, bütün gazeteci arkadaşlarımıza 10 Ocak çalışan gazetecilerin gününü kutluyorum. Ve yeni yılın ilk meclisini dün yaptık. Bugün de burada gazetecilerimizin yanındayız. Ve 2023 yılı sizlere, ailenize, ülkemize çocuk istismarlarının olmadığı, gençlerimizin geleceğe umutla baktığı, kadınlarımızın yüzünün güldüğü, bütün vatandaşlarımızın mutlu ve huzurlu olacağı güzel bir yıl diliyorum. Bu vesileyle tekrar hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Antalya Valimiz Sayın Ersin Yazıcı'yı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye arz ediyorum. Buyurun Sayın Valim.
Çok kıymetli başkanlarım, çok değerli basın emekçileri, basın çalışanları, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü münasebetiyle Gazeteciler Cemiyetimizin düzenlediği programa hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben de emekçi kardeşlerimizin, <clears throat> basın emekçilerinin bu gününde cemiyetimizin düzenlediği bu törende olmak istedim.
Öncelikle demokrasinin olmazsa olmazı, vazgeçilmezi olan, işte dördüncü kuvvet ya da başka isimlerle adlandırılan basının mutlak surette özgür, tarafsız, adil, insanlığa faydalı şekilde yoluna devam eden gazeteciler ve topluma yön vermeye çalışan, istikamet vermeye çalışan, ufkunu açan, vizyon veren gazetecilerle şehrimizde de yolumuza devam ediyoruz. Hiç kimsenin emeği zayi olmasın. Bütün çalışanlarının alnının teri kurumadan hakkını alsın istiyoruz. İnancımız, düsturumuz, örfümüz bize bunu emrediyor. Bu tabii ki basında da böyle olmalı. Basın çalışanlarının da terleri kurumadan haklarını alması gerektiğine inananlardanım. Basının demokrasilerde olmazsa olmaz olduğunun altını bir kez daha çizmek isterim. Basın ne kadar özgürse, ne kadar hürse, kendini ne kadar rahat ifade edebiliyorsa demokrasinin gelişmişlik düzeyiyle doğru orantı var demektir. Ülkemizde de çeşitli sorunlar olmakla birlikte demokratik bir ülkede kendini özgürce ifade edebilen, dilediğini söyleyebilen, her türlü karşı duruşu, aykırı görüşü rahatlıkla dile getirildiği bir dönemde yaşıyoruz. Akşamları televizyonları açtığımızda herkes dilediğini söyleyebiliyor. Köşelerinde dilediğini yazabiliyor. Bu demokrasinin en önemli göstergesi bence. Bundan dolayı basınımıza teşekkür ediyoruz. Basın çalışanlarına, emekçilerine özellikle teşekkür ediyoruz. Antalya'mızda olan biten, yaşanan hem kötü ya da acı olayları, öbür taraftan da güzellikleri basınımızla birlikte yurda, tüm yurt satına, hatta dünyaya taşıyoruz. Ben özellikle turizm duyarlılığını 2,5 yıldır bizzat müşahede ediyorum. Hiç kaybetmeyen, turizme şu kadarcık bir zarar bile vermeyi asla aklının ucundan geçirmeyen tüm gazetecilere huzurlarınızda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Basınımızda çalışan her arkadaşımızın bu noktadaki üst düzeydeki hassasiyeti 31 yıllık bir mülki amiri olarak beni ziyadesiyle memnun ve mutlu ediyor. Bir devlet adamı olarak yerel basının bu konudaki Hassasiyeti, duyarlılığı şehrimize, hatta tabii ki ülke turizminin üçte birini karşılayan bir şehiriz. Ülke turizmine zarar gelmemesi için çok hassas olması beni hem duygulandırıyor hem mutlu ediyor Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşı olarak. Bunu her platformda söylüyorum. Bir kez daha huzurlarınızda Gazeteciler Cemiyeti'nin bahçesinde tüm çalışanlara yürekten, canı gönülden şehrim adına, kendim adına tekrar teşekkür ediyorum. Bugün aynı zamanda İdareciler Günü 10 Ocak. Bizim de günümüz. Mülki İdare Amirleri tarafından kutlanan bir gün. Çakıştı. Bir mahsur yok. Gayet güzel. Hem basın çalışanlarının hem bizim günümüz kutlu olsun. İnşallah güzelliklerin olduğu, umduklarımızı başardığımız ve öncelikle sağlıklı olduğumuz 2023 yılı olur. Buradan bu vesileyle de 2023 yılını hepinize sağlık, huzur ve mutluluk getirmesini diliyor. Tekrar gazeteciler, çalışan gazetecilerin günü kutlu olsun diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Biz de başta şahsınız olmak üzere bütün idarecilerimizin İdareciler Günü'nü kutluyoruz. Küçük bir seremoni ile programı sonlandıracağız. Bugün Antalya Gazeteciler Cemiyeti'nin yapmış olduğu değişik etkinliklere katkılar sunan arkadaşlarımız var. Bir tanesi aramızda şu anda görüyorum ama diğerini göremiyorum. Sevgili Haluk Özsevim burada. Sevgili Haluk Özsevim'i buraya davet ediyorum. Kendisine Gazeteciler Cemiyeti Başkanımız Sayın İdris Taş bir plaket ödül takdim edecek ve gerekçesini de açıklayacak sanırım. Buyurun başkan.
Çok teşekkür ediyoruz. 10 Ocak'ta yılın gazetecilik ödül törenini yaptığımızda Antalya Gazeteciler Cemiyeti'nin bir üyesi olarak gece gündüz çalıştı bir ay boyunca ve bizden hiçbir şekilde 1 lira ücret talep etmedi. Özveriyle biz de bugün kendisini plaket vermek istedik yönetim kurulu olarak. Çok teşekkür ediyoruz. Dilerseniz bu plaketi protokolümüz, Sayın Valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, önceki dönem Başkanımız Mevlüt Yeni, Emniyet Müdürümüz, belediye başkanlarımız ve misafirlerimizi de ben sahneye davet etmek isterim. Buyurun. Hem arkasından bir fotoğraf çektireceğiz.
Vallahi tebrik ediyorum ha. Gazete.
Basın anlamaya. Öyle mi? Gazeteci oldum. Tamam, yanlış anlaşılmasın. Abi bir şey yok.